Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 30 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi sizler için genel bir açılım yapacağım. Bu açılımı yaparken de kolektif bir açılım olduğunu unutmayarak izlerseniz çok sevinirim. Evet bakalım. Kupa dokuzlusu gelmiş. Kader çarkı. Kupa beşlisi, büyücü ve kupa onlusu. Şimdi kupa dokuzlusuyla demek ki bayağı bir nasıl desem biraz keyfimiz yerine gelecek gibi gözüküyor. Daha bu haftaya başlar başlamaz inşallah. Kupa ikilisi, değnek kraliçesi, para dörtlüsü, kupa yedilisi ve kılıç altılısı. Evet sevgili koçlar, kamerada gözüküyor mu diye kontrol etmek istedim. Evet gözüküyormuş. Şimdi sevgili koçlar, baya baya bir keyfiniz yerine gelecek aslında. Hani tam keyfimiz yerine gelmeyecek gibi ama yine de baya bir şeyleri halletmiş gibi gözüküyoruz. Bizi mutlu edecek olaylara, hikayelere doğru gidecek gibi gözüküyoruz. Çünkü kader çarkı çıkmış. Bir şeyleri artık tamamlayıp, rahatlayıp, hani her şeyi tamamıyla tamamlamıyoruz ama ya kafamızda bir şeyleri tamamladık, ya ilişkilerimizde sorunları çözdük, ya işle ilgili ya parayla ilgili konularımızı şöyle biraz bir düzene koymuşuz gözüküyor. Belki bir iki aksaklıklar var ama o kadar da çok önemli değil dediğimiz bir enerjilerdeyiz. İşte bu konuyu biz kapattığımız gözüküyor. Ya kafamızdaki sorunlar ya da hayatımızdaki sorunları kapattığımız ve kendimize yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açtığımız gözüküyor ama bunların hepsi kadersel olarakmış. Yani hangi problemlerimiz varsa, hangi çözülmesi gereken sorunlarımız ya da kafamızdaki sorunlar varsa işte onları kadersel olarak artık bitirdiğimizi, bir köşeye bıraktığımızı, yeni bir kadersel zamanlamaya, kadersel döngüye başladığımız gözüküyor.
Burada daha önce yaptığımız hatalar gözümüzün önüne gelebilir bu hafta. Ya zihinsel olarak düşünebiliriz. Şu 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 hataları yaptık. Artık bundan sonraki sayfamızda gözünün önüne bak ve kendi ayağını denk al ve yaşantına sana sorun çıkartacak hikayeleri alma diyor olabiliriz. Böyle çünkü büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış birileri bize. Bundan sonra hayatından ders çıkararak yoluna bakma, yoluna gitme zamanı geldi diyor. Kadersel olarak bunu bizim düşüncemiz hani ya evren tarafından ya kalbimize bir bilgi olarak, ya zihnimize ya kalbimize bir bilgi olarak bu aktarılacak ve artık hayatımıza birdenbire bir çeki düzen verip bir kendimize gelip yeni oluşumlara ya da hayatımızda bir şeyler oluşturmaya başlayacağız gibi gözüküyor. Öyle enerjilerdeyiz bu hafta. Ve ailemizle ilgili konular veya da aile gibi gördüğümüz, birlikte çalıştığımız, iş yerinde çalıştığımız insanlar da olabilir tabii ki. Bir konuyu mutlu bir şekilde tamamladığımız gözüküyor. Bir anda başladığımız işi mutlulukla taçlandıracağız, mutlulukla sonuçlandıracağımız gözüküyor. Bu hafta bir telepati yeteneğimiz fazla olabilir. Karşımızdaki insanların hissiyatını, düşüncelerini öyle güzel okuyacağız ki büyücü kartı bir de hani bütün düşüncelerimizi okuduğumuz gibi bir ileti göndermek istiyorsanız söyleyin içinizden ne istiyorsanız karşınızdaki alacak o bilgiyi. Kimi düşünüyorsanız o düşünceler yoluyla, düşünceler vasıtasıyla tabii ki sevginizi mi anlatmak istiyorsunuz? Beni ara mı demek istiyorsunuz? İşte o kişiler size arayabilir, geri dönüş yapabilir. Tabii ki aranızda küslük yoksa da diyebilirim. Hani kötü bir ayrılık yaşamadıysanız. Çünkü bazen hani tamam iletiyi gönderirsiniz ama o kişi gurur yapar, aramayabilir. İşte burada yine de telepati yeteneğiyle ondan af dileyebilirsiniz, özür dileyebilirsiniz. Bir şeylerde bir araya tekrar gelmek isteyebilirsiniz ya da bir iş projesi vardır da beni al, beni al <laughs> diyebilirsiniz. Buradan dediğim gibi bir mesaj iletmek istediğiniz birileri varsa rahatlıkla iletebilirsiniz ve sonucunda mutlu da olacak gibi gözüküyor ama sizi mutlu edecek hikayelere doğru gittiğiniz gözüküyor. Yani mutlu olacak cevaplar da alabilirsiniz gibi. O enerjilerde gözüküyorsunuz. Şimdi bu hafta bir de neyi istiyorsanız bir şeylere o kadar çok arzu edin ki, ediyorsunuzdur da belki ama neyi arzu ediyorsanız, yanıp tutuştuğunuz bir isteğiniz, bir hikayede bulunmak istiyorsanız, iş olsun, yatırım olsun, ilişki olsun, belki eğitimdir. Bu her neyse isteğin olsun sevgili izleyicilerim. Bu hafta hani dilek kapılarınızın açık olduğunu düşünebilirsiniz. Ne isterseniz evren size verecek gözüküyor. Ve bir anlaşma yapacaksanız, ikili bir anlaşma bakın, ya ortaklaşa bir anlaşma, ya gönül anlaşması, ya iş anlaşması, belki de projedir, bilemiyorum. Burada güzel bir anlaşma var ama anlaşmalara da dikkat edin, olur mu? Biraz kendini düşünen bir insan gözüküyor burada.
Hani o imzaladığınız konularda sizin lehinize mi değil mi iyice bir araştırma yaparsanız çok iyi olur. Oradaki bütün anlaşmalara iyice kontrol edin ve gözünüzden hiçbir şey kaçmamasını sağlayın. Çünkü bu anlaşmadan sonra harekete geçeceksiniz, başlayacaksınız gözüküyor. Ve burada bir şeyleri de sıkı sıkı sarıldınız. Yani işinizi o kadar çok seveceksiniz ki ya da ilişkinizi, birlikte olduğunuz kişiyi çok çok sevgi duyacaksınız, saygı duyacaksınız ve ona sahipleneceksiniz gibi gözüküyor. Tamam, artık ben bu ilişkide bulunmak istiyorum ve o tamamıyla bana ait dediğiniz bir enerjide olacaksınız ve daha sonra da onunla birlikte bir seçenek ya da o size bir seçenek sunabilir veya da siz ona seçenek sunabilirsiniz ama burada bir seçenek, bir tercih yapmak zorundasınız. Burada nasıl bir tercih olabilir? Hayatınızla ilgili bir tercih olabilir. İşinizle ilgili, yani kısacası bir tercih sunulacak ama burada neyi tercih yaparsanız yapın karşılığında bir ödül var. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Yani mutlaka işin ucunda bir ödül var gözüküyor. Bu işi harekete geçtiğiniz zaman sıkı sıkıya sarılıp bitirmeyeceğiniz, yani sonuna kadar gideceğiniz gözüküyor. Ve daha sonra o seçimden sonra sizin üzgün bir şekilde bir yere gittiğiniz gözüküyor ama <laughs> burada bir tane daha kart seçsem mi acaba? Üzgün bir şekilde gidiyorsunuz. Hani seçim yaptıktan sonra mutlu gitmiyorsunuz. Çünkü ben seçim yapmadım. Seçim yapmak zorundayım diyorsunuz. O yüzden üzgün gidiyorsunuz. Birilerinin evet bir şeyleri sanki biraz dengeyi kaybettiğiniz gözüküyor. Bir şeyleri oturtamadığınız gözüküyor. Bu yüzden ya vereceğiniz değeri tutturamadınız, ya sevgiyi, ya bir şeyler ya da para konusuyla anlaşamadınız. Burada bir anlaşamadığınız gözüküyor daha sonra. Bir şeylerin yetersiz geldiği ve üzgün bir gidiş gittiğiniz gözüküyor sevgili koçlar. Burada burç verecek olursam sizlere Koç, Aslan, Yay burcunu verebilirim. Bir de su gruplarını verebilirim. Su grubu ise yengeç, akrep ve balık burçları. Şimdi bir de bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Sağlık konusunda bu hafta bir minik bir depresyon yaşayabilirsiniz. Bir içe kapanık, bir içe dönüş. Çünkü hani arka planda çalışan o kadar çok şeyler var ki biraz mutsuz olduğunuz gözüküyor. İşte o mutsuzluk da sizi biraz depresyona sürükleyebilir. Fazla zihin çalıştırdığınız gözüküyor. Aşırı bir zihin çalıştırıyorsunuz. Bu arada bir şeylerin oluşmasını istiyorsanız hani telepati yeteneğiyle konuşun demiştim ya. Bir şeyler, bir dua yapmak istiyorsanız, dua yapmak isteyenler, hani sağlıkla ne alaka diyeceksiniz ama belki sağlık problemleriniz varsa, duaya ihtiyacınız varsa belki işte ondan belki de çağdır, hani bağdaştırma yapmış olabilirim. Burada çarşamba günü deneyin, olur mu? Çarşamba günü sanki bir dilek kapınız açıkmış gibi geldi bana.
Şimdi bilinçaltınıza bakacaktım ama <laughs> duygu kartlarını almışım. Tamam, fark etmez. İlk önce duygularınıza bakalım. Demek ki bu hafta biraz duygusal bir haftasınız ki duygularınızın nasıl olacağını öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Evet, duygularınıza bakmak istediğimde bir ok çıktı. Bir haber bekliyorsunuz. O haberle belki hayatınızı yönlendirecek olabilirsiniz. Evet, bir şeyleri gizliyorsunuz. Bakın, sandıkta saklamışsınız. Bir şeyleri gizlediğiniz gözüküyor. Kimseye anlatmak istemiyorsunuz. Kalbinizi de zihninizde saklamışsınız burada. O kadar değerliyim ki diyorsunuz. Yani hiç kimseye artık içimdeki hiçbir şeyi kimseye anlatmak istemiyorum. O yolculuğa çıkana kadar. Siz şimdi o haberi bekleyip o haberle sakladığınız, kimden ne saklıyorsanız o haberi bekliyorsunuz. Ondan sonra yolculuğa çıkacaksınız. Belki bir hayatınıza yön vermek, hayatınızın direksiyonunu ele almak. Şu haberden sonra bir yere bir yolculuk, belki bir yolculuğunuz var, gerçekten de bir yolculuğa başlayacaksınız. Ama hani bir yolunuz yoksa, yolculuğunuz yoksa sıkı sıkıya sakladığınız, kimseye anlatmadığınız birisiyle belki haberleşip bir hayat yolculuğuna da başlayabilirsiniz. Artık kendi hayatınızın direksiyonunu elinize alma vakti gelmiş. Burada bir bağımlılık var. Ya birilerine karşı bağlısınız ya da bağımlısınız. Belki evlisiniz, evli olduğunuz bir durum var. Ya da artık evlenmek istiyorsunuz. Çok sevdiğiniz ve kendinize karşı, hani o kişiyi görünce karşı koyamadığınız birisiyle belki bir yolculuk yapabilirsiniz. Belki bir kısa bir yolculuktur. Hani bir tatildir, bir yola çıkmak, gezi yapmak. Belki de gerçekten de o kalbinize sakladığınız birisiyle bağımlı olduğunuzu düşündüğünüz ve o kalbinizin git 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 pıt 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 attığı kişiyle bir yolculuğa başlayabilirsiniz gibi gözüküyor. Belki ondan haber bekliyorsunuz ve affetmek. Burada birisinden af dileyeceksiniz sanki. Birisiyle böyle birisinden af dilemeyecekseniz bile kendinizden de af dileyebilirsiniz. Hani kendime de çok haksızlık yaptım. Seni seviyorken söylemedim. Bu da bir haksızlıktır. Hani keşke seni sevdiğimi daha önce söyleseydim de hayatıma alsaydım. Belki birisini kaybetmek üzeresiniz. Belki başkası söyledi, onunla birlikteliğe başlayabilir. Belki de öyle olmuştur ama şimdi seni kaybetmek istemiyorum da diyebilirsiniz. İşte burada hani sana bağlı veya bağımlı olduğumu daha yeni anladım diyebilirsiniz. İşte burada kendinizden veya da başkasından bir af dileme durumu var gibi gözüküyor. Ama böyle o kişiye karşı birileriyle yola çıktığınız zaman da belki başkası sizden af dileyecek. Hani senin bana bu kadar yakın olduğunu bilmeme rağmen ben sana karşılık veremedim. Şu an seninle birlikte mutlu bir hikayemiz varken ayrı ayrı kaldık. O yüzden beni affet diyebilir birisi, sizlerden de özür dileyebilir gibi gözüküyor. Şimdi bilinçaltınıza bakmak istediğimde ne varmış bir göz atalım.
Vazgeçmek. Sanırım bir şeylerden vazgeçeceksiniz gibi gözüküyor. Yani artık hiç yok, hiçlik çıktı. Adalet ve mücrimiyet çıkmış. Şimdi sevgili koçlar, bilinçaltımıza baktığımda burada aslında bir şeylerden vazgeçmek istiyorsunuz. O kadar direnmişsiniz ki. Yani artık nasıl desem, hani her gün, her sabah biriyle uyanmak veya her gün nasıl desem, hani bir birlikteliğiniz vardır. O kişiye çok alışmışsınızdır ama artık vazgeçiyorsunuzdur. Çünkü hani isteklerinize bir türlü yanıt vermiyordur. Hiç diyor, hiçlik yok. Yani benim istediğim gibi değil. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ortada hiçbir şey yok. Bana hitap etmiyor dediğiniz bir şey var. O yüzden vazgeçmeye karar vermişsiniz. Yani adalet budur diyorsunuz. Kendi durumunuzda. Yani ben bunu hak etmedim. Hak ettiğim şey artık hani bunu kendinize de <laughs> aslında kızıyorsunuz. Ben bunu kendime nasıl yaptım diye. O kadar pişmansınız ki bir durumdan. Yani bunu kendi kafama kendim sıktım dediğiniz bir şey var. Yani kendim ettim, kendim buldum. Ve bunu demek ki hak ettim bilmiyorum ama artık vazgeçiyorum. Çünkü benim istediğim beklentilerde değil. Olmuyor, yok, hiçbir şey yok diyorsunuz burada. O yüzden olmayan şey için de vazgeçmeye karar vermişsiniz bir şeyi. Hani bir birlikteliğiniz vardır, size hitap etmiyordur. Ben böyle beklemiyordum ilişkimi. Ya da ben bu iş de olabilir. Hani ben ilişki olarak örnek veriyorum ama iş de olabilir. Bu işten geri vazgeçiyorum. Tamam ben böyle kazanç sağlarım veya şu kadar saat çalışırım dedim ama sürekli sürekli mesai çıkartıyorlar ve istediğim ücret de yok. O yüzden hani beklentilerimi karşılamadığı için, hiç ummadığım bir hikayede olduğum için bu işi artık hak etmiyorum. Yani hak etmediğimi düşünüyorum. Çok çalışıp az ücret kazanmak istemiyorum ve bu da beni üzüyor. Yani pişman oldum diyorsunuz. Keşke böyle bir işe girişmeseydim, bu işe başlamasaydım diye kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Kızdığınız gözüküyor. O yüzden artık bu hikayeden vazgeçtim. Ne olursa olsun istemiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım.
Toprak Kraliçesi, etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Burada demek ki biraz bir şeylere kızıyorsunuz ki biraz böyle zorlandığınız duruma kibarca ve anlayışla uğraş diyor kartımız. Biraz bu hafta iş konusunda, iş, meslek, kariyer konusunda zorlanacaksınız gibi. Ama burada bir hayaliniz var. Bakın burada zorlanıyorsunuz ama hayalinize doğru da gideceksiniz gibi gözüküyor. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Burada belki hayal ettiğiniz bir proje, hayal ettiğiniz bir iş, hayal ettiğiniz bir anlaşma, hayalini kurduğunuz bir hikaye var ama burada inandığın bir hikaye bir anda bir sıçrama yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Sakın sakın hayallerini bırakma demiş. <clears throat> Burada hayaliniz neyse beklenmedik bir fırsatla karşı karşıya geleceksiniz. Ve böyle bir başlangıç, yani bir teklif alabilirsiniz, bir başlangıç yapacaksınız gibi gözüküyor. Sıfırdan bir işe, bir kariyere, bir anlaşmaya sanki başlayacaksınız. Toprak beşlisi ise para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Burada şimdi para konusunda biraz sıkıntılarınız var gibi gözüküyor. Acaba yeni yapacağım işte, başlayacağım işte güzel kazançlar sağlar mıyım? Burada işte endişe etmeyin. Aslında endişe edilecek hiçbir şey yok ama siz biraz telaş ettiğiniz gözüküyor. Burada eğer bir ihtiyacınız varsa, bir iş kuracaksanız da birisinden yardım isteyebilirsiniz ve o kişiler de size destek sağlayacak. Unutmayın, destek olacak birileri var gözüküyor. Gerçi bu zamanda kimse kimseye yardım etmiyor ama demek ki iyi dostluklar, iyi arkadaşlıklar yapmışsınız ki size para konusunda destek sağlayacak, iş kurma açısından aslında burada belirsiz serbest meslek diyor. Hayalinizi gerçekleştireceğiniz bir serbest meslek, yani bir meslek oluşturmak istiyorsanız kendinize ve para konusunda da sıkıntılarınız varsa size destek sağlayacak birilerinin varlığı gözüküyor. Hadi şimdi bu hafta için bir dilek dileyin. Kart seçeceğim. 3 tane. Bakalım dileklerinizde neler çıkacakmış. Bir tane şöyle seçelim. 3 tane kart seçeceğim.
Dileğiniz varsa dilek dileyebilirsiniz. Dileğiniz yoksa da bu açılım için bize nasıl bir mesaj vermek ister kartlarımız diye bir tanesini seçebilirsiniz. Ama dilerseniz de 3 kart içinde farklı farklı dilekler de dileyebilirsiniz. Dilerseniz de bir tanesini bu açılım için, bir tanesini dileğiniz için de dileyebilirsiniz. Evet, ben şimdi dilediğinizi düşünüyorum, kartları seçtiğinizi düşünüyorum ve birinci numaradan başlıyorum. Bir numarayı seçen izleyicilerim Azize çıkmış. Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir demiş. İkincisi ise Dinarların Sultanı, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim demiş. Üçüncü kartı seçen izleyicilerim, Dinarların dörtlüsü, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim demiş. Şimdi bu hafta Ocak ayının da 2025 yılının ilk haftasına da girdiğimiz bir hafta olduğu için değişik bir şey yapmak istedim. Burada enerji kartlarından size bir tane olumlama seçmek istiyorum. Burada yazmak isterseniz olumlamaları, bakalım bu hafta size hangi olumlamaları verecek. Böyle sıradan açacağım. Hangisi ise okumak istiyorum. Evet, bir tane olumlama çıktı. Kalbimi ve hayatımı gerçekten sevgi dolu bağlantılara açıyorum. İdeal arkadaş ve eş bana doğru ilerliyor demiş. Bu haftanın olumlaması. Alt yorumlarda bu olumlamayı yazabilirsiniz. Ben anlamazsanız diye şöyle de durdurmak istiyorum. Burayı durdurup yazabilirsiniz sevgili koçlar. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarım diyorum. Ve size farklı farklı açılımlarla bu Ocak ayına başlamak istiyorum. Bu genel bir açılımdı. İlerleyen zamanlarda beni takipte devam edin sevgili izleyicilerim. Güzel güzel açılımlarla karşınızda olacağım inşallah. Her zaman da yorumlarınızı bekliyorum. Destek olarak da bekliyorum tabii ki. Ve çok sevildiğinizi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.